Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah herkes iyidir. Bizi de soracak olursanız bizler de çok şükür iyiyiz arkadaşlar. Tek sıkıntımız internet yok. İnternet olmadığı için de ben böyle videolar e, yaklaşık üç gündür çekiyorum. Birleştiriyorum ama e, telefonum e, yani kaldırmıyor fazla videoyu. O yüzden siliyorum. Her yaptığım işi çekiyorum. Dediğim gibi birleştiriyorum ama tekrar silmek zorunda kalıyorum internet olmadığı için. İnternet bir türlü bağlanmadı. Eşimin telefonundaki internete bağlanıyorum. Efe'ninkine bağlanıyorum. Olmuyor arkadaşlar. E, yüklemiyor. E, hatta yorumlarınıza bana e, yaptığınız yorumlara cevap bile veremiyorum. Kısıtlama modu var diyor. Çünkü e, yani YouTube o kadar ağır, o kadar çok e, internet gerektiriyor ki yetmiyor. Ev internetinden başkasını kaldırmıyor. O yüzden sizlere ulaşamıyorum. İnşallah bu videomda e, son denemem olur. Çünkü bir sürü videomu yaptım, çektim, birleştirdim. Tam yüklenecek kıvama getiriyorum. Maalesef ertesi gün yine internet gelmediği için siliyorum. Tekrar yeniden her gün yaptığımı çekiyorum. Bugün e, çarşamba arkadaşlar. Bugün çarşamba. Pazartesiyi de çektim, salıyı da çektim ama sildim onları. Sarımsak ekeceğim. Bunu da inşallah sizinle beraber ekeceğim arkadaşlar. Şöyle dişlerini ayırdım. Ondan sonra burayı tekrar otlanmıştı burası zaten. Biliyorsunuz beraber çapalamıştık. Yeniden çapalayacağım. En azından şu an yumuşak. İyi ki çapalamışım. Yumuşak, daha rahat olacak. Otlarını temizleyeyim. Ondan sonra beraber sarımsak dikelim bakalım. Eldiven getirmeyi de unuttum.
Nasıl arkadaşlar, güzel oldu mu? Sarımsağın yeri güzel oldu bence. Şimdi yumurta kolisi getireceğim. Ee, internette gördüm. Yumurta kolisini e, onun şeyiyle, iziyle dikiyorlar. Bakalım işime gelecek mi? Hoşuma gidecek mi? Her sene tek tek dikiyordum. Bu sene iz yapıp sırayla dikeceğim bakalım. Eğer olursa öyle yapacağım. Olmazsa yine kendi bildiğim gibi yapacağım. Şöyle arkadaşlar yumurta kolisini getirdim.
Bakalım. Ee, şimdi e, sarımsakları dikerken aralarından çapanın geçmesi lazım. Küçük sebze çapaları var ya, onun geçmesi lazım. E, çünkü çapa yapacağız. Belki iki defa, belki üç defa sarımsak çapası yapılacak. Eğer böyle sık olursa bilmiyorum nasıl olur. Bakalım. Beraber bakacağız. üç senedir de sarımsak dikmiyorum arkadaşlar. Tam üç sene oldu. İnsan inanın sarımsak dikmeyi bile unutuyor. Nasıl dikiyordum, ne kadar aralık bırakıyordum. Ne kadar aralık bırakıyordum. İnanın onları bile insan unutuyor. Çok sık olmaz inşallah. Yapıyorum ama. Çok sık olduğunu düşünüyorum arkadaşlar böyle yapınca da. Evet, güzel oluyor. Ama sık oluyor. Ne yapsam? Şöyle bir tane atlayarak mı yapsam? O zaman da çok seyrek mi olur? Yo.
Bence tam kararında oluyor. Çok seyrek olmuyor. Evet. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Bir tane ara bırakacağım. Çünkü öteki türlü bu dişler büyüyecek. Bunlar çapa yapılacak. Çok sık oluyor. Denedim. Onlar kalsın öyle. Aralarından yazın alırım. Onlardan kullanırım. Öteki türlü gerçekten çok sık oluyor. Ama böyle de iyi oluyor. Yer, hani kafan karışmıyor nereye dikeceğim diye. Bana sarımsağı dik dediniz arkadaşlar. Artık dik diyen arkadaşlarım oldu, artık dik diye. Arkadaşlar Sakarya'da bu aylarda yapılıyor yani. Artık dik derken geç kalmış değilim yani. Daha dikmeyenler bile var. Daha dikmeyen komşularım var yani. Ben geç kalmış sayılmam. Tam zamanı. Daha inanın dikmeyen komşularım var. Sizin oralarda erken yapılıyor galiba. Beni burada sıkıştırdığınıza göre demek ki sizin oralarda erken yapılıyor. Bizim buralarda böyle. Ağustos, e, Ağustos diyorum. Mart ayında yapılıyor. Yani isteyen Şubat'ta da yapıyor ama Şubat'ı gördük yani. Her yer buz tuttu. Her yer buz tuttu. Şimdiden sonra toprak ısınıyor. Şimdiden sonra olur.
Toprak ısınır. Hiçbir şey için geç kalmış değilim. Daha marul ekeceğim, ıspanak ekeceğim. Tere ek diyen arkadaşlarım var. Arkadaşlar buralarda doğal orman teresi var. Ben orman teresi topluyorum. Buralardan öyle orman tere, orman teresi yiyorum. Ekmeme gerek yok. Oluyor yani, kendiliğinden çıkıyor doğal orman teresi. Onu ek, bunu ek. Benim gücüm yetmiyor. Beni aktif gördüğünüze aldanmayın yani. O kadar şey biri değilim. O kadar hızlı biri değilim yani. Gücüm, gücüm fazla yok. Şöyle görüyorsunuz sırayla. Sırası belli oluyor değil mi arkadaşlar? Bakın böyle küçük küçük çukurlar var. Bilmiyorum sık mı yapıyorum. Dediğim gibi aradan dört yıl geçti. O dört yıl bile insanı fark ediyor yani. Ben böyle dikeyim arkadaşlar. Zaten şarjım da bitiyor. Yine açarım. Yine beraber yaparız. Ben biraz kendim yapayım. Bayağı bir diktim arkadaşlar. Yoruldum, oturdum. Hiç bacaklarımın yani gücü yok. Kemik erimesi olduğu için. Yani sanki dünyanın işini yapmış gibi yoruldum. Fazla ayaklarımın üstüne duramıyorum. Bayağı diktim ama. Az kaldı. Yavaş yavaş bitiyor. Sık yaptım galiba. Yani diyorum ya, bir üç dört senedir yapmadım. İnsan yapmadığı şeyleri bile unutuyor. Sık oldu gibi geliyor bana. Bir de şöyle yapacağım arkadaşlar. Keşke yanmış hayvan gübresi olsa. Yanmış hayvan gübresiyle de şöyle diyorum kapatayım. Şöyle. En son. Buralar e, yumurta kolisiyle bastırdığım için aklım karışıyor. Hep böyle o gözeneklere dikecekmişim gibi oluyor ve o gözenekler de çok sık oluyor. Bana sık geliyor, bilmiyorum. Belki de normal olan bu. Şey yapacağım. E, aşağıyı e, elle yapıyorum. Seyrek yapıyorum yani. Seyrek sık neyse üç dört senedir yapamıyordum. Bu sene işte kendi şeyimi bildiğim için, huyumu yapamayacağımı bildiğim için üç dört senedir yapmadım. Ayaklarımın üstünde, dizlerimin üstünde fazla duramıyorum. Ee, şu kadarcık yere üçüncüye dinleniyorum. Bacaklarım şu anda çok ağrıyor. Yani bana kışlık soğan dik diyen arkadaşlarım oluyor. Ee, ben eskiden Zaten kışlık soğanımı, sarımsağımı yapıyordum. Ee, yem çuvallarını bilirsiniz. Yem, elli kiloluk yem çuvallarıyla üç yem çuvalı her sene sarıms-, e, soğan dikerdim. Hem de tohumundan yetiştirirdim. Ama, e, bu hastalıktan sonra yapmıyorum artık. Şimdi yap diyorsunuz. E, ben eskiden çok yaptım arkadaşlar. Şu an yapamıyorum. Şu an ben bunu yaptığıma bile şükrediyorum gerçekten. Çok şükür bu kadarına da. Ben öyle eskisi gibi şey yapamıyorum. Yani demem o ki bana kışlık soğan ek diyen arkadaşım, keşke eski gücüm olsa da diksem, eksem. Bunlar da hep ilgi bekliyor. Çapa istiyor, seyrekleme istiyor. Tekrar bir daha çapa istiyor, dikmek istiyor. Bunlar hep güç gerektiriyor. O güç de bende yok. Belki size çok aktif, hareketli, güçlü gibi görünüyor olabilirim ama şu, şu kadarcık yerde üçüncüye dinleniyorum. Bacaklarım gerçekten zonkluyor, kemiklerim acıyor. Gücümün yettiği kadar bahçe yapıyorum ben. Ben de biliyorum bol bol yapmayı da eh, artık yapamıyorum. Dediğim gibi üç yem çuvalı yapardım, sökerdim, atardım yukarıya. Biz kışın bir kilo soğan almazdık. Yetiştirirdim ama maalesef olmayınca olmuyor. Bu kadar yapabiliyorum. Hani şunu ek, bunu ek diyen arkadaşlarım oluyor. Evet, eskiden her şeyi çok çok ektim ama şimdi öyle her şeye atlayamıyorum. Ne işime geliyorsa azar azar yapıyorum işte. Dedim biraz dinleneyim. Dinlenirken de sizinle sohbet edeyim. Maalesef arkadaşlar internet hala yok. İnşallah bunu da silmem. Eh, yani şimdi yoruldum. Hem Ramazan hem bacaklarım yani kemiklerimden dolayı ağrıdı. Bir de sıcak hava. Yoruldum. Dinleneyim dedim. İnşallah bu videoyu da silmem. Sizinle paylaşırım. Böyle işte enerjim hiç yok. Gücüm hiç yok. Elimden geldiğince bu sene dedim ki o yüzden sarımsağı da çok aldım. Dedim ki bu sene ne yapacağım edeceğim, sarımsak ekeceğim. Çünkü yani paranla da olsa köy sarımsağı bazen bulamıyorsunuz. Yani köyde satan oluyor ama ben e, geçen sene kaçırdım. Öyle yani. Kendi bahçen gibi olmaz arkadaşlar. Köy yani dışarıdan iki üç bağ alırsın. Bahçenden yedi sekiz bağ çıkar. Öyle yani. Yavaş yavaş yapıyorum.
Şöyle ektim arkadaşlar. Hepsini ekmedim. Biraz eve de ayırdım. Hepsini ekersem evde sarımsak kalmazdı. Şu baş tarafı bıraktım. Oraya da yeşil soğan dikerim. Salatalık. Salata malzemesi için. Oraya da yeşillik soğan yaparım diye düşünüyorum. Böyle burası bitti. Bunları da eve bıraktım arkadaşlar. Şimdi bunlar yetişene kadar bunlar anca yeter.